Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Bugün yine Instagram üzerinden bana ulaşan bir hanımefendinin itirafını seslendireceğim size. Hadi buyurun dinleyelim. Merhaba Hakan abi. Aslında yaşınızı bilmiyorum ama size abi demek içimden geldi. Hemen hemen bütün videolarınızı dinledim. Anlatım tarzınız çok güzel. Bana çok samimi geldi. Ben de bu yüzden hikayemi paylaşmak istiyorum. Ama sizden bir ricada bulunmak istiyorum. Bazı videoların altına hakaret içeren yorumlar yazıyorlar. Gerçi siz sürekli uyarıyorsunuz. Ama lütfen benim yolladığım videonun altına böyle yorum yapılmasına müsaade etmeyin. Size kendimden bahsedeyim. Benim adım Cemile. yirmi dokuz yaşında evli bir kadınım. bir yetmiş boyunda, altmış kilo, beyaz tenli, uzun, kumral saçlı, hatları oldukça düzgün, yeşil gözlü, kapalı bir bayanım. beş yıl önce görücü usulüyle evlendim. Eşim benden bir yaş büyük. Bilgisayar mühendisliği yapıyor. Biz evlendiğimizde aramızda aşk, meşk gibi şeyler yoktu. Çünkü birbirimizi daha tanımıyorduk. Kayınvalidem oğluna iyi bir eş aradığını çevreye yayınca bizi tanıyan eski bir dostumuz da beni öneriyor. Tabii istemeye geldiler. İstemeye geldiklerinde eşimi beğenmiştim. Çünkü uzun boylu, yakışıklı bir adamdı. Tıpkı kayınpederim gibi. Kayınpederim de iki metreye yakın, dev gibi bir adamdır. İstemeye geldiklerinde bir iş yerinde çalışıyordum. Ben uluslararası ilişkiler mezunuyum. Mezun olduğum gibi bir firmada işe başlamıştım. Nikah yapıldıktan sonra eşim çalışmamı istemedi. Aynı zamanda kapanmamı istedi. İstediğini yaptım ama çok pişman oldum. İşi bırakmamalıydım. Çünkü zaman geçtikçe evde vaktin geçmediğini anlamıştım. Tamam, maddi olarak sorunumuz yoktu. Eşimin kazancı yeterliydi. Aynı zamanda kayınpederim bizi destekliyordu. Maddi durumu oldukça iyiydi. Ama beş yıldır evde oturmak sıkmıştı beni. Gerçi oğlumu büyütmüştüm. Ben evlendikten sonra bir şey fark ettim. Cinselliğe çok düşkün bir kadınmışım. Bunun tadını alana kadar fark edememiştim. Ama aynı şeyi kocam için söylemek mümkün değil. Kocam için bu bir külfet. Ağzıyla bunu söylemiyor ama bana yaklaşımıyla, hareketleriyle bunu bana anlatıyor. Ben istemesem belki ayda bir kere birlikte olacağız. Ben daha yirmi dokuz yaşında bir kadınım. Kocam ise otuz yaşında. Yani bizim bu yaşta ayda bir yapmamız normal mi?
Kocama neler yapıyorum neler bir bilseniz ama yok, nafile. O gece coşkulu sevişiyoruz, sonrası yok. Ben de ister istemez kendi kendimi tatmin etmeye başladım. İnternette satılan yapay penislerden aldım. Hatta bir akşam çekmecede eşim bu yapay penisi görmüş. Bu ne dedi. Ben de sen bana ayda bir yanaşırsan ben ne yapayım dedim. Başladı gülmeye. Başka bir şey de demedi. Okul, yüksek lisans derken eşim askerliği hep erteledi. Bedelli yapmak istedi ama babası kızdı. Erkek adam bedelli askerlik mi yaparmış? Zaten askerlik altı aya düşmüş. Git adam gibi askerliğini yap dedi. Tabii kayınpederim öyle konuşunca eşim de mecburen askere gitmek zorunda kaldı. Yoksa hayatta gitmez. Canı çok tatlıdır. Rahatına çok düşkündür eşim. Eşimi askere uğurlayınca kayınpederim kaynanama sık sık bize gelip kalmaya başladılar. Ben yalnız kalmayayım diye. Ayrıca oğlum kayınpederime çok düşkündür. Tabii kayınpederim de oğlumu çok sever. Ah benim ilk torunum der her zaman. Tabii daha sonraları eşimin kız kardeşinin de oğlu oldu. Zaman zaman kayınvalidem eşimin kız kardeşine gidip kalıyor. Kayınpederim de bizde kalıyor. Yine bir akşam bu şekilde oldu. Kayınpederim bizde kalıyordu. Oğlum erken uyumuştu. Kayınpeder de kanepede televizyonun karşısında uyuyakalmıştı. Acaba uyandırsam mı diye düşündüm. Yanına gidince bir şey fark ettim. Kayınpederim sırt üstü yatmış uyuyordu. Altında şort. Ve çok fena sertleşmişti. Kayınpederim elli dört yaşında bir adam. Ama öyle bir sertleşmiş ki bariz şekilde belli oluyordu ve çok büyüktü. Görünce bir garip oldum. Ama sonra kendine gel dedim. Yavaşça yanına yaklaşıp baba, baba uyan, yerine yat diye seslendim. Kayınpeder uyku semesi kolundan çekerek Fatma gel kız dedi. Hala uykusundaydı. Zaten iri yarı adam. Tek seferde üzerine çekti. Sertliğini direkt hissettim. Göğüslerimi yoğurmaya başladı. Bu anlattıklarımın hepsi dört ya da beş saniye sürdü. Birden üzerinden kalktım ki o da uyandı. Ne oldu dedi gözümün içine bakarak. Burada uyuyakalmışsın baba, sırtın tutulacak. Geç yerine yat dedim. Tamam dedi. Sonra kusura bakma, anneni rüyanda gördüm herhalde dedi. Sanırım dedim ben de. Ama sonra rüya olmadığını anladım. Çünkü ananın memeleri bu kadar sert değil dedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Demek ki uyku semesi değilmiş, bilerek yapmış. Buradan ben bunu anladım. Hiç konuşmadığımı görünce sen ne düşünüyorsun dedi. Birden afalladım. Doğrudur baba, ben bilemem dedim.
Bir anda elini arkamdan geçirerek avuçlamaya başladı. Hiç sesimi çıkarmayınca yorgan gibi üzerime kapandı. Yorgan çok ağırdı ama kışın çok iyi gelirdi, üşütmezdi. Ayrıca yorganın büyük olması ve ağır olması, yorganın altında ezilmek ayrı bir şeydi. Her yer karanlıktı. Sadece televizyon ışığı odayı aydınlatırken yorgan her yeri sarıyor, sıkıştırıyor ve emiyordu. Ben böyle bir yorgan hiç görmedim. Tabii ben de yorganın altında sırılsıklam olmuştum. Sonra o devasa bekçi çıkıp geldi. Yavaşça bahçeye adımını attı. Bahçeyi darmadağın etti. O gece tam üç kere yorganın altında bahçe darmadağın oldu. Sabaha çok kötü olmuştum. Çok utanmıştım. Akşam kayınpederim yine bizde kaldı. Bu sefer çocuk uyuyunca direkt başladı. Kocam askerden gelene kadar kayınpederim bizde kalmaya devam etti. Şimdi çok nadir bunu yapıyoruz. En son geçenlerde artık bunu yapmayalım, doğru gelmiyor bana dedi. Şimdi mi aklın başına geldi dedim. Altı aydır konuşmuyoruz ama eşim hiç oralı bile değil. Ben ne yapacağım bu azgınlıkla? Nasıl başa çıkılır? Lütfen tecrübeli bayanlar bana akıl verebilir mi? Evet değerli dinleyenler, ee, geçenlerde yaptığım bir şeyi yine yapmak istiyorum. Buraya kadar videoyu aralıksız dinleyen sadık dinleyicilerimin yorumlar kısmına sonuna kadar dinledim yazmasını istiyorum. Merak ediyorum, acaba kimler videomu sonuna kadar izliyor? Ben de bu yorumlarınıza kalp bırakacağım. Bu videoya gelince e, hanımefendiyle Instagram'da biraz yazıştık. E, yani kendisine birkaç tavsiyede bulundum. Tabii sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Siz de birkaç yorum yapın bu konu hakkında. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Efendim kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.